Şimdi size bir şey anlatacağım. Moda anlayışım mı garip, ahlak anlayışım mı ona siz karar verirsiniz ama ben Türkleri çok seviyorum. K ile K. Kürkleri. Yani kürk sahibi olmak isterdim ya. Düşünsenize sırtınızda leopar gibi muazzam muhteşem bir hayvan var mesela. Piramitte böyle timsahların tepesinde ve zırhlarını rahatça delip timsahı besin olarak avlayan birkaç yırtıcıdan biri. Deliyor yani bayağı zırhlarını. Bazı türleri su altında 20 dakika falan nefes tutuyor, düşünün öyle ulu bir hayvan ve sırtınızda duruyor. Ama şimdi kürküm için feda edilen bu leopar böyle random bir hayvan olmayacak. O şekilde ayıp yani, gerçekten ayıp. Böyle kötü bir şey yapmış bir leopar olacak. Gerçekten sınırları zorlamış. Pis böyle aşağılık kalleş bir leopar olacak. Orospu çocuğu olacak. Yani niye biliyor musunuz? Bana cidden kürk yakışıyor ya çünkü bu yüzden. Yani bakkala bile giderdim üzerimde. Sabahın o yeni uyanmışlık üşümesi varken. Çekerdim vallahi pijamanın üstüne. Altına da güzel bir çift terlik. Ama yanlış anlamayın, kürk isteğimin amacı kesinlikle hani practical bir şey değil. Soğuktan koruması falan umurumda değil yani. Kürküm olsa sıcakta giyemediğim için üzülürdüm. Öyle diyeyim size. Şaka bir yana kuvvetli bir etik anlayışım var. Ahlaka pek inanmıyorum. Hani bu bir analoji gibi bir şeydi kürk olayı. Ahlaka pek yani pek sevmiyorum. Doğuştan gelen diğer memelilerin çoğunda da olan bir etik koda sahibim. Etik kodumun üzerine kültürle inşa edilmiş olan şeyin ismi ahlak. Buna ahlak deniyor. Ya ve ahlak dediğin gibi biyolojik bir temel üzerine sözlü olarak inşa ediliyor. Başka bir kültür öğesi, din gibi bir öğe. Örneğin etiğim kuvvetli ve kanunlar var olmasa da içimden ve doğuştan olan kanunlara uyma refleksine sahibim. Bu doğuştan geliyor. Kafanızda canlansın diye söylüyorum. Mesela hırsızlık yapmam, durduk yere öldürmem birini, kimseye tecavüz etmem gibi gibi gibi. Tabii ki ahlaka ve topluma asla uymam demiyorum. O kadar da vahşi değilim. Uymadan yaşamazsın. Şey olursun, neydi bir adam vardı ya, Ted Kaczynski mi ne? Ormanda sıfır teknolojiyle yazıp etrafa yaşıyor böyle sıfır teknolojiyle etrafa mektupla el yapımı bomba yollayarak teröristlik yapıyordu. Şeylere yazıyordu. Aa, ne yazıyordu denir ona ya. Kafam iyi arkadaşlar, unuttum, kusura bakmayın. Ve sonuç olarak full mod toplumu reddetmenin sonucu bu. Aradaki denge önemli. Kanunlar olmasa evime giren bir hırsızı ya da trafikte kavga ettiğim bir insanı çekip vururdum. Ve aynı gece sanki herhangi bir geceymiş gibi başıma yastığa koyup uyuyabilirdim. İyi ve kötüye inanmıyorum ayrıca yani. Biyolojik formumun bazı ihtiyaçları var. Etik de bunlardan biri. Bu ihtiyaçlara başka mesela örneğin DNA'm türemek istediği için aşık oluyorum. Bunu böyle aşk diye yorumluyorum. Belki kutsallık atfediyorum hani. Ve bunu bildiğim halde mesela bunu kendim bırakıyorum. Yani yenik düşüyorum mu denir daha bilmiyorum öyle. Bununla mücadele etmiyorum. Yemekten zevk alma nedenim de tüm o güzel lezzetlerin nedeni de yalnızca hayatta kalabilmek için yeterli enerji alabilmek.
Etik dediğimiz şey de bir sürü canlısı olan biyolojik bedenimin sürüye fayda sağlayabilmesi ve sürünün hayatta kalma oranının artması için uyguladığı kod. Bu etik yani bir kod. Hayvanlarda da etik olduğuna dair somut araştırmalar da mevcut. Sonuçta hayvanlar da bizim gibi bir biyolojik canlı, bir robot. 1 ve 0'dan ibaret. Var ya da yok. Sadece biz bu 1 ve 0'ları başka hissediyoruz, başka yorumluyoruz ve birbirimizle paylaşabiliyoruz. Bunları abartabiliyoruz, sanatsallaştırıyoruz, duygusallaştırıyoruz, bir şeyler yapıyoruz. Ama en temelinde sadece 1 ve 0. Bu felsefeyle hani kötü yollara da sapabilirdim. Lakin kendime bu konuda güveniyorum. Toplumda hayatta kalmak için gereken minimum miktarda uyum gerekliliği var. Ve oralarda yüzüyorum, bu bir gerçek. Konumuza dönersek eğer, bana kötülük yapan bir hayvanı da vicdan azabı çekmeden öldürebilirdim. Ayrıca bana kürk de yakışıyor valla. Gerçekten yakışıyor. İzlediğiniz için teşekkürler.